19 Ağustos. Bugün şoktayım arkadaşlar. Bakın bu 48'li Agua, bu da 40'lı Family. İkisi de güzel fiyat. Bunlar da havlu kağıtlar. Bu da 16'lı 149 lira. Bu da 16'lı 169 lira. Evet, konservelik salçalık domatesler 12.90 arkadaşlar. Böyle ikili 60'ar yıkamalı Vernerler 199. Yine söylüyorum, fiyat performansı olarak bunun üzerine fiyat yok. Hala piyasanın en ucuz perosu burada. 269 lira 10 kilo. Eti popkekçiler 9.95. 50 liralık alışverişler arkadaşlar. Kasa arkaları gerçekten müthiş. Bakın Çokoprens 16 tane 55 lira. Hiçbir yerde bu fiyata bulamazsınız. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?